Merhabalar sevgili takipçilerim. Bugün sizlere tepside en pratiğinden lahmacun nasıl yapılır tarifini paylaşacağım. En kolay, herkesin yapabileceği şahane bir lahmacun tarifi. Öncelikle iç harcını hazırlamakla işe başlıyoruz. Rondoya 2 adet kuru soğanı, 2 adet yeşil sivri biberi, 2 adet kapya biberini, 2 adet domatesi, 2-3 diş sarımsağını alıp şöyle güzelce rondodan geçiriyorum. 250 gram kıymamın üzerine, orta yağlı kıymamızın üzerine rondodan geçirdiğimiz malzemelerini katıyorum. 7-8 sap ince kıyılmış maydanozunu ilave ediyorum. 1-1,5 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kırmızı biber, 1 çay kaşığı pul biberini, yarım çay bardağı da zeytinyağını ilave edip 1 yemek kaşığı domates ve 1 yemek kaşığı biber salçasını da ilave edip ardından bir güzel iç harcımı karıştırıyorum. Yufkamı sürecek sosum 1 çay bardağı su, 1 yemek kaşığı sirke ve 1 yemek kaşığı da unu ilave edip boza kıvamına gelinceye kadar çırpıyorum. Yufkamı tepsiye açtım. İçine iç sosundan her yerine gelecek şekilde sürdüm. Yanlardan tekrardan yufkanın üzerine katlayıp hiç sos sürülmemiş yer bırakmıyorum arkadaşlar. Her bir yufka bir kişilik lahmacun. İç harcından şöyle yufkamın üzerine her yerine gelecek şekilde yayıyorum. Şekilde gördüğünüz gibi kaşığın arkasıyla. 180 derece önceden ısıtılmış fırında 5-6 dakika. Altı nasıl kızarmış? Çok şahane oldu. Dışı çıtır çıtır, yumuşacık bir lahmacun tarifi. İçine kuru soğanınızı, biberinizi koyup şöyle güzel bir sunumda bulunun. İlk defa YouTube'da denk geliyorsak muhakkak kanalıma abone olup her tariften anında haberdar olmak için zilin sesini açmayı unutmayınız. Beni nereden izlediğinizi, hangi şehirden, hangi ülkeden izliyorsanız aşağıya açıklamalar kısmına muhakkak yazın. Siz bu lahmacun tarifini biliyor muydunuz veya yapıyor musunuz? Sizler yaptığınız tarifi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Birlikte fikir alışverişi yapalım. Videomu buraya kadar izlediyseniz aşağıya beğeninizi bekliyorum. Beğendiğiniz videoları arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.